Futbolcu kartları ile oynanan bir kart oyununda her bir kartın üzerinde kaleci, defans, orta saha ve forvet olmak üzere 4 farklı mevki puanı vardır. Bu oyunda karşı karşıya gelen iki oyuncudan biri ortaya bir kaleci mevkisi için, 4 defans mevkisi için, 4 orta saha mevkisi için, 2 forvet mevkisi için olmak üzere toplamda 11 kartı puanları gözükmeyecek şekilde koyacak ve diğer oyuncu da her bir kartın üzerine bir kart koyacaktır. Üst üste gelen kartlar açıldığında bulunduğu mevki puanı diğerinden yüksek olan kart 1 puanı getirecektir ve 11 puan bu şekilde paylaşılacaktır. Kartlar karşılıklı bakacağız. Kalecilerde kim yüksekse puanı o alacak. Defansta kim yüksekse puanı o alacak. Orta sahada kim yüksekse puanı o alacak. Forvet'te kim yüksekse puanı o alacak. Asaf'ın kartında yazan sayılardan herhangi ikisi seçildiğinde bu sayılar daima aralarında asal olmaktadır diyor. Yani 15 ile 82 aralarında asal, diğerleri de defansta, forvette ikişerli ikişerli seçildiğinde aralarında asal olacak. Selman'ın kartı Asaf'ın kartına karşılık 3 mevkide puan getirmektedir diyor. Selman'a bakıyorum, kaleciden bir puan almış, orta sahadan kaybetmiş. O zaman defans ve forveti alması lazım. Buna göre Asaf'ın kartında yazan defans ve forvet mevkilerindeki sayıların toplamı en çok kaçtır? Asaf'ın defans ve forvetini en çok yapmak istiyorum. Defans ve forvette kaybetti demiştik Asaf. 83'ten küçük olacak. 82 olmaz. 82 var altta, aralarında asal olmaz. 81 olmaz. 3'ün katı 15, 3'ün katı. 80 olmaz. 82 ile aralarında asal değil. 79 olur. Demek ki defans en çok 79. Forvet'e bakalım. 86'dan küçük olacak. 85 olmaz. 15 ile arasında asal değil. 84 olmaz. 82 ile arasında asal değil. 83 olabilir. Bu durumda cevabımız 79 artı 83'ten 162 olur.